Bakma öyle terörist kardeş gel bak portal delecesi yaptım gir içeri ya gel. Oğlum bu portal mortal bozmasın bizi sonra ben gireyim de yani sonra da sıkı da Allah tutun lan tutun lan beni beni Yine indirim indirim ayağına soyduk herifleri. <gülüyor> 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 oh, of uf oh, oh, oh. oğlum ne olmuş lan bize böyle maske falan abi bir acayip oldum ha. Abi baksana çok şekil bombastik <laughs> <laughs> olduk. Oğlum karı gibi hareketler yapma bir dur yav. Lan başların maskesine. Heh, şimdi böyle çok güzel oldu. Abi tavuk tavuk aynı her şey değişmiş tavuk aynı. O zaman bıçaklayalım tavuğu. Hadi beyler prolar üstten veteranlara yol açın ha, bakayım. Boşunu kuru başını kuru. He. Koş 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 bitiriyoruz kardeş. Bitiriyoruz ha. Oğlum oğlum. Hadi geç tamam. Tamam sen geç. Oğlum bir, bir olur. karar ver lan. Ağzı bitiriyor mu sen ha. su içme tamam mı çocuğum? Birinci bize alan tananacı. Hadi bakayım bile. <laughs> lan benim evladım ha. Gel buraya. Ben ne spot et. Lan git git tavuk git kış kış. Lan ben öldürecektim onu. <laughs> ne oluyor lan? Şimdi buradan nasıl çıkıyorduk? Böyle buradan atlıyorduk. Hop aha yanlış oldu. Bir dakika. CTRL'ye basıp mı zıplayacak? Ah! İbneler bomba kuracak olabilir. Bölgelerine doğru gidiyorum. Hı? O ne lan? Oğlum biri resmen osura osura uyuyor. Al! Bekleyin geliyorum bekleyin. Hepinizi öldüreceğim ulan. Neyse çıkalım yukarı. Evet koşum yapabilirsin. Sen nerelerden çıktın oğlum? Hadi hadi. Hup, hup. Ah. Ay anasını av! Oğlum bomba atışsalar ya hadi. Hı? Allah atamadım. Hayır senin elinin ayarına Oğlum çok güzel hazırlandım bu sefer kesin sıfır ah işte budur ya hey <laughs> ne sevdafı kolaçan edelim Neredesiniz lan pis teröristler bu kim lan Aa, bu kim lan o terörist Aa hunter Oğlum ne güzel grafik yapmışlar lan bu grafik motoru ne acaba ya böyle hayran kaldım Lan, yani, lan Allah. olayın ciddiyetini kavra gerizekalı hadi Geber lan geber öl artık öl pis terörist öl ah, İşte budur be <laughs> Anam bomba Kutumun Degener'ları yine yardırışa geçmişler ya. Her neyse biz dalgamıza bakalım. Hopp! Ulan! Ben sana sniper alma demedim mi blader? Ha? Yine beni vuruyordun. Dur kardeş dur. Halledeceğiz onu. Bu sefer biletini keseceğim oğlum senin. Aaaa! Şimdi sızrı! İyi oldu pezevenge. Her neyse. Allah'ın siz attın mı? <laughs> Double headshot. Olay budur baba. He ne oldu beğendin mi he? Kanka benim AVP'yi alsana be. Tamam alalım. Oh. <laughs> Hayır su kapıyat kurva.